Merhaba, ben Dilara Tasam'ın mezun öğrencisiyim. Daha önceden bir dershaneye gidiyordum. Ancak dershane hem okuluma hem de evime uzaktı. Bu da bana çok zaman kaybettiriyordu. Ben de bu sebeple online eğitim almak istedim. Ve TekOkul'u keşfettim. TekOkul'u seçmemin ve memnun kalmamın en büyük sebebi istediğim soruyu anında sorabiliyorum ve o soruların cevaplarını anında alabiliyorum. Bu okul ortamında veya dershane ortamında pek mümkün olmuyordu. Ancak TekOkul'la mümkün. Bu yüzden iyi ki TekOkul'u seçmişim.
Merhabalar, ben Ertuğrul. Bugün sizlere zorlu sınav sürecinde tanıştığım TekOkul hakkında bazı şeyler söylemek istiyorum. Daha öncesinde 2 yıl boyunca dershaneye gitmiş olmama rağmen matematik ve geometri alanında istediğim net artışlarına sahip olamıyordum. Ama bu yıl internette yaptığım bazı araştırmalar sonucunda tanışmış olduğum TekOkul sayesinde istediğim netlerin daha üstüne çıktım. Hızlı soru çözdürebiliyorum, yoğun ilgi görebiliyorum ve ben bu durumdan çok mutluyum. Hepinize tavsiye ediyorum.
Merhaba, ben Zeynep Gültekin, hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Dershaneye gidiyordum. Bu pandemi sürecinden sonra konularımın düzenli bir şekilde işlenmesi ve soru sorma açısından bir takım sıkıntılar yaşadım ve zaman kaybetmek istemiyordum. O yüzden biraz araştırma sonucunda TEKOKUL'la karşılaştım. TEKOKUL'da bulduğum şey, derslerde çok iyi bir şekilde adapte olabiliyorum. Sorularıma anında cevap bulabiliyorum ders işlenirken. Ondan sonra hocayla irtibat kurup anlamadığım sorularımı sorabiliyorum. Yani hem zaman kaybetmiyorum hem de gerçekten tüm sorularımı karşına alıyorum. O yüzden TEKOKUL'u bulduğum için çok mutluyum.